Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda kuzenim Özge var. Sağ olsun burada. Şimdi hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle bakın şöyle şu parçalardan başlıyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar ben ana parçasını yapabildim. Bakın elim kanadı, öyle böyle yaptım yani. Arkadaşlar Legoları takmak zor. Bir de benim gibi acemi için yani. Şimdi arkadaşlar bakın böyle normal bir aksesuar yapacağız. Asa gibi yani. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra şuraya bir tane bakın atıcı aldım, bir tane Lego. Bunu arkadaşlar buraya koyacağız. Bunu bunu bu atabilecek bu Lego'yu. Size de göstereceğim zaten birazdan. Şimdi evet bunu koyduk. Şunu da taktık mı hazırız. Atış denemelerine geçebiliriz. Takıyorum. Evet. Takıyorum. Ne gündü ama. E, yeniden yapalım. Bu Legoların beni sinir eden bir özelliği var. Bu. Bir saniye. Tamam. Ay. Bunu koyduk. Bunu da koyalım. Evet oldu. Şimdi atış denemelerine geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi şimdi bakın atış denemelerine geçeceğiz. Özge atıyorum. Atıyorum.
Bana değil.
Tamam. Tamam oradan çekil.
Tamam.
Arkadaşlar bakın şuradan bir şey fırladı. Özge bir getirir misin onu Allah'ını seversen. Bak bak bak. Çok şanslıyım. Cidden. Evet arkadaşlar sonunda toparlayabildim. Özge sen yerini sabit sanacağım. Arkadaşlar bakın şurada bir tane bunun atacağı var. Buraya tıkladığımızda atıyor. Atıyorum. Attım. Yani güzel gidiyor. Ben beğendim ya. Birisinin gözüne atarsan girer yani. Oh. Evet tamam o parçayı boş ver. Evet arkadaşlar bugünlük videolarımız bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bay bay.